Ya biz kendimiz kapatırız ya dışarıdan gelen negatif enerjiler kapatır. Nazarın iki türü var. Bakış nazar, bir de niyet nazarı. Dördüncü çakrası kapalı olan insan, herkes kulağını açsın duysun, evlenemez.
Evet, çok önemli. Kesinlikle evlenemez.
Kesinlikle sizi kapıda bekleyen bir ton altınız olsa bile kapı kapalıdır, içeriye giremez. Bir erkek bir kadın enerjisinden küskün olursa, kırgın olursa, nefret, kin besliyorsa.
Hı hı. Hı hı. Bu renkler mor, yeşil, sarı, turuncu bunlar çakralar.
Evet, evet şimdi evet birinci çakramız, kök çakramız bu yerle, yer gezegeniyle bağlılık çakrasıdır.
Hı hı.
Yani topraktan enerji alıyoruz. Bu çakra aşağı bağırsaklar ve yer gezegenine ne kadar güzel bağlanıyorsan hayat kalitemizdir.
Hı hı.
Yani birinci çakra, kök çakrası kolay kolay tıkanmaz. Çünkü aşağıdan aldığımız enerjinin önünü kesen çok öyle bir ünsürler, negatif enerjiler birinci çakrayı tıkatmaz.
Hı. Yaşam çakramız. Yani hayattaysak o kök çakramız sağlamdır yani normal.
Yaşam çakram, evet, evet. Kimin kök çakrasında mesela tıkanlık ben hiç görmedim, iki kere gördüm de o yer küresinden, yer gezegeninden ayağın üzülmüştür ve ölüme doğru gidiyorsun, Allah korusun. Onun için bu her zaman açık olmalı. İkinci çakramız göbeğin altında yerleşir. Cinsel ve idrar yollarından sorumludur. Bir de duygusallık çakrasıdır. Her kimse, yani erkek olsun, kadın olsun, kendini sevmeyen, bedenen sevmeyen, kendinden memnun olmayan, duygusallıkta hep kendine nefret, kin, kibir böyle sağlayan insanlar kendi zihinleriyle de bu ikinci çakranı kapatabilirler.
Hı hı.
İkinci çakralar, üçüncü çakra her ne olsa 3, 4, 5, 6, 7 çakraların kapanma meselesi iki türlü olur. Ya biz kendimiz kapatırız ya dışarıdan gelen negatif enerjiler kapatır.
Hı hı. Kendimiz nasıl kapatırız?
Bunu açıklıyorum.
Kendimiz nasıl kapatıyoruz mesela? Durup dururken bir insan kendine kötülük yapar.
Ha. Aynen öyle ama bunun farkında değiliz.
Neden yapar? Farkında değil.
Şimdi çakralar zihinen kapatılır. Yani ben kendi düşüncelerimle kendi çakramı kapatabilirim.
Hı hı.
Nasıl? Negatif düşüncelerle. Peki bu negatif düşünceler nereden geliyor? Bu negatif düşünceler bu dünyaya doğduğumuz andan hatırladığımız veyahut da hatırlamadığımız ama auramıza yansıtan, yani o enerjinin önünü kesen, engelleyen negatif düşünceler bizim yaşadığımız negatif hadiselerden çıkan negatif bakış açılarımız, negatif kalıplarımız, negatif düşüncelerimiz.
Hı hı.
Mesela ben şanssızım, bana para gelmez, ben mutlu olamam, işte ben evlenemem, işte biz fakiriz, asla zengin olamayız. Bunlar bu konuda bir şey yaşadığı eminlikle konuşuyor ve kendi yolunu kapatıyor.
Hı. Düşüncelerle bile
Düşüncelerle Narkotik kullanan, bağımlılıkları olan ve de başkalarına büyü, nazar gönderen, kıskançlık enerjisi gönderen insanlar önce kendilerini kapatıyorlar. Bunu bir bilsinler.
Yani kimseden suçlu değil. Kimse suçlu değil. Kendiniz kapatıyorsunuz ama ikinci durum ne? İkinci durum.
Birincide kimse suçlu değil ama ikincide evet, ikincide tabii ki tırnak arası bizi çok seven insanlar bizimle çok ilgileniyorlar ya, mesela kendi işine gücüne bakmıyor.
Ama ikinci de var. İkinci de var bir şeyler.
Diyor ki Serkan gitmiş ileriye, niye gitmiş Sercan, Kemal'e, Ali, Veli neyse.
Evet.
Yani bu başka insanlar, kıskanç insanlar bize negatif enerjiler göndererek, düşünce negatif enerjisi bu defa oradan geliyor. Bu bir kıskançlık, nazar dediğimiz.
Nazarla bağlantılı.
Şimdi nazarın iki türü var. Bakış nazar, bir de niyet nazarı. Anlatabiliyor muyum? Bakış nazarı insanların gözünden çıkan elinde olmadan bir radyasyon da, bir şua da olabilir.
İşte güzeldir bilmem. Hı hı.
Elinde değil bu adam böyle mesela bitkiye bakar, bitki saralır. Bu elinde değil.
Hı. Evet.
Ama bir de niyet nazarı var. Yani bad niyet derler.
Kötü niyet.
Kötü niyet. Yani evinde oturup sürekli bize kötü niyet gönderiyor. İşte hangi niyetle? O niyetle, o mesela niye bu kişi mutludur, ben mutlu değilim? Niye bu kişi zengindir? Onun niyetine göre de o çakra kapanıyor.
Kapanır.
Mesela ikinci çakranı konuştuk ya. İkinci çakrası bir de kapalı olan insanlar bu üreme çakrasıdır. Hamilelikte zorluk çekerler. Bunu da söyleyeyim.
Yine bunda da çok önemli.
İkinci çakra.
Şimdi hamilelikte zorluk çekenler sadece kendi düşüncelerinizle değil, düşünceler değil, başkasının kötü kem gözü, bakışı, düşüncesi de sizin hamileliğinize engel olabiliyor.
Evet.
Hocamın anlattığı şey bu. Yani diyor ki ya buna çocuk olmasın, çocuğu ne yapacak vesaire gibi konuşuyor. O etkiliyor değil mi?
Evet tabii düşünce gönderiyor. Bir de bir erkek bir kadın enerjisinden küskün olursa, kırgın olursa, nefret, kin besliyorsa o erkek de kendi cinselliğini kapatabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir kadında bir erkek küskün, kırgın olursa duygularıyla ikinci çakra kapanabilir. Yani bu cinsellik anlamında kendi kendine yapılan kötülüktür. Onun için ben insanlara diyorum ki her ne yaşadınızsa onu kafanıza takmayın. Zihinen kendinizi mahvediyorsunuz.
Evet.
Ama bunları sadece söylemekle değil, bunları gerçekten insanlar kabul etmeli ve yapmaya çalışmalıdırlar.
Evet.
Üçüncü çakramız göbeğin.
Hocam tam buraya geldik.
Evet.
Üçüncü çakraya geldik de.
Para çakrası.
Evet, hep sorulan bu.
<laughs> Evet.
Şimdi diyor ben sorayım size. Yani izleyicilerden gelecek soruları aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Benim param niye yok? Benim işim niye yolunda gitmiyor? Benim rızkım kapalı mı? Bana niye para gelmiyor? Yani herkes 10 kazanıyorken ben niye 2 kazanıyorum? Bunlar çakranın kapanmasına etken mi?
Para çakrasını ne kapatıyor? Bunu dikkatli dinleyin.
Evet.
Kemal hocamız çok önemli tespitleri var burada.
Şimdi para çakrası neden kapanır?
Evet.
Birincisi, bilinç altında para çakrasının kapanması için negatif bir program var mı acaba?
Hı.
Nedir bu? Bu kişinin geçmiş yaşam dediğimiz ruhlar aleminde bir yaşam, geçmiş deneyim diyoruz ona. Atalarından gelen parayla ilgili bir negatif genetik bir fakirlik duygusu, kaybetme korkusu varsa sizi de etkilemiştir. Veyahut da annenizin hamileliği zamanı eğer ki o anne parayla ilgili bir olumsuz bir şey yaşadısa bütün o düşünceler çocuğa geçer.
Hı hı.
Çünkü çocuk anne kanıyla beslenir o plasenta vasıtasıyla ve annenin bütün korkuları, bütün kaygıları, bütün o düşünceleri bebeği etkiler.
Evet.
Bu bebek bu dünyaya doğar, parasızlık çeker ama nereden bilsin annesinin karnında ne yaşamış?
Hı hı. Evet.
Bunu bilinçaltı uzmanları bulup çözmesi lazım.
Siz de bu konuda tam burada bir parantez açarsak bilinçaltı temizliğinde bunu yapıyorsunuz değil mi?
Evet, tabii ki yapıyorum, evet.
Yani karşılaşıyorsunuz değil mi hocam böyle şeylerle?
Ama sizin konuşmanıza dayanarak yapmıyorum. Ben kendim o problemi anlatmıyorlar.
Hı hı. Size anlatmıyorlar. Anlatmıyorlar.
Ben kendim o problemi üze çıkararak onun çözülmesine yardımcıyım.
Hı hı.
Tabii ki önce şifa sizin içinizde.
Hı hı.
Ben yardımcıyım. Tabii ki isterseniz para konusu, mutluluk konusu, yaşamla ilgili, sağlıkla ilgili, mesela sağlıkla ilgili beden doktora ait ama hastalıkların öz nedeni sizin elinizdedir. Düşünceyle hasta da olursunuz, sağlıklı da olursunuz, zengin de olursunuz, fakir de olursunuz, mutlu da olursunuz, mutsuz da olursunuz.
Ruhsal.
Ama sizi o duruma eğer gelemiyorsanız tabii ki bir uzmana, uzman yardımcısıyla doktor bedene, biz de işte bu zihinsel, yani benim işim spiritüel yaşam koçu.
Evet. Doktora gitmeniz gerekiyor tabii.
Ruhun gelişmesine engel olan problemleri bulup zihinden, bilinçaltından ve aurada olan, çakrada olan enerji eksikliğinden gelen problemleri çözmek bizim işimiz.
Evet, hocam tam burada eskilerin bir sözü var bizde. Hastalık hastası derler. İşte o hastalık hastaları hep bilinç, kötü düşünce, kendi kendini hasta etme.
Evet.
Sizin dediğiniz şey.
Ama bu ikinci kar travmasıdır. Bu şu an psikolojiye girdim ben.
Evet.
Hastalık hastası insanlar kendilerini öyle aslında mutlu hesap ederler.
Hmm.
Mutlu hissederler.
Hmm.
Nasıl? Mesela ay oğlum benim tansiyonum hiç düşmüyor. Kalbim aslında bunun altında oğlunu yanında görmek istiyor.
Ha.
Evlenmiş ya şimdi 77.
Evet evet. Naza çekiyor biraz.
Yani mesela öyle evlatlar da var. Bu insanlar arasında ikinci kar travmasıdır. Hastalık hastası o durumundan memnundur aslında. Ve inanın ki bu insanlar çokusu bizden de sağlam.
Hmm. Evet.
Sadece düşüncesiyle sürekli hasta olmak istedikleri için hastalar.
Evet.
Şimdi evet, paraya gelelim.
Paraya gelelim hocam.
Şimdi dedik ki parasızlığın birinci sebebi bilinç altında. İkinci sebebi, bir kere siz para kaybettinizse O korkular para nöktesi tepemizin tam ortasında zihinen o nökteni doldurmuş negatif düşüncelerle ve sizde bir korku yaranmış. Siz diyorsunuz ki acaba yine de kaybeder miyim? Şimdi biz zihin temizleme seanslarımızda bunları temizliyoruz, şifa veriyoruz. O dolmuş noktalar derler ya kafam bir dolu kazan. İşte o kazanı boşaltıyoruz.
Evet.
Siz kendiniz de zinde hissediyorsunuz. Çünkü bütün hayatımızı yönelten, bedenimizi yönelten başımızdır, değil mi?
Hı hı. Tabii, tabii.
Kafamızdır, beynimizdir. Yani biz o zihni temizleyerek insanlar daha zinde, daha doğru kararlar, parayla olsun her konuda doğru kararlar vermeye yardımcı oluyoruz. Evet, yani para çakranız kapalı ise dolayısıyla nedeni ne olur olsun sonuçta para çakrası kapandı ve çakraya enerji gelmiyorsa bu da onun üçüncü sebebi ve bu üçüncü çakraya para gelmiyorsa bereketiniz olmaz. Sizi kapıda bekleyen bir ton altınız olsa bile kapı kapalıdır, içeriye giremez. Elinizdeki paralar boş boş yere gider. Siz bir iş adamı, bir iş kadınıysanız, iş insanıysanız yanlış ortak seçersiniz, yanlış sermaye koyarsınız, projeleriniz yarım kalır, üşengeçlik, isteksizlik eylemler konusunda, iş konusunda ve sürekli donuk bir şekilde yapayım mı yapmayayım mı bu korkular içinde ve para kaybetme zaten düşüncelerinizde korkusu var ve sanki üzerinizde bir irade zayıflığı ve baskı var.
Korkusu var.
Sanki sürekli bu konuda bir korkunuz var.
Lütfen yorumları da yazın izledikten sonra altına bu korkular, kaygılar var mı gerçekten? Onları da nedenlerini açıklıyor Kemal hocamız burada. Eğer o nedenler varsa siz de zaten önümüzdeki dakikalarda izlemeye devam edin.
Evet ve çalışıyorsanız hakkınızı alamıyorsunuz.
Evet hocam.
Sürekli bir parayla iş ile ilgili bir sorun yaşıyorsunuz. Çakrayı biz açtıktan sonra, zihinde o nökteni temizledikten sonra, bilinçaltında böyle bir program varsa, fakirlik programı, onu iptal ettikten sonra oldu ki benim tecrübelerimde o insan çalıştığı yerden kendi çıktı ya da çıkarttılar ama bu onun iyiliğine kendi şirketini kurdu. Yani bu örnekler yaşıyorlar.
Var değil mi öyle örneklerin?
Evet.
Maşallah.
Şimdi dördüncü çakra sevgi çakrasıdır. İki göğsümüzün ortasında çok önemli Sercan Bey çakramızdır. Neden? Ruhun merkezi. Kalp, sevgi, ilişki çakrası. Bütün ilişkiler sevgi üzerinde kurulur.
Zaten 3 ile 4'ü herhalde bize.
<laughs> Evet. 3 ile 4.
Ya para ve aşk çakrası önemli.
Aynen. Para ve aşk. Yani benim böyle bir tavsiyem var.
Evet.
Önce iş, sonra aşk ama.
Tabii.
Çünkü herkes tamam para bizim bir araçtır.
Araştır ama ihtiyaçtır bir de.
Ayağımızı daha güzel yere basmak için, daha böyle kendi özgüvenimiz olmak için bir araçtır.
Evet.
Aşksız da hayat olmaz. Yani aşk Ben derim ki yani kalbimiz eğer aşksız, sevgisizse ki böyle insanlar var, sadece böyle herkese nefret, isyan, o zaman kalp atışları bir müzik çalmaz.
Evet. Evet. İstediği kadar parası olsun.
Sanki bir saattir tık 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 yapar. Ve bu insanlar aşksız hiçbir şey olmaz.
Evet.
Mesela benim şifa metodum sevgi frekansındadır. 500 artı frekansı zihnimizin durumunun titreşimi 520, 10, 500 artı, artık 500 orada gidiyor ve orada bu koşulsuz aşk frekansıdır.
Hı hı. 500'ün üzerinde.
Yani evet.
Vay. Aşk frekansı da önemli. Bu çakra kapalıysa ne olur?
Evet, yaradana aşk olan, şimdi bu kapanırsa kalp, göğüsler, bronşlar, akciğer, sırt ağrıları, fibromiyalji denen hastalıkların yaranma sebepleridir.
Evet.
Neden? Çünkü ben hastalıklara karışmıyorum şimdi, o doktor işi ama enerji gelmiyor.
Tabii.
Onun o hastalığın enerjisel boyutundan konuşuyorum. Çakraya enerji gelmiyorsa hayat enerjisinden konuşuyorum. O zaman dördüncü çakrada bu hastalıklar olabilir ve tabii ki dahası dahası var. Ben onlara karışmıyorum. Ruhsal sıkıntılar, panik atak, depresyon, stres, kaygı, endişe, anksiyete. Panik atak bir hastalık değil benimce.
Hı hı.
Depresif hallerde bir hastalık değil. Onları tabii ki doktorlar şifa tedavi ediyorlar ama bu durumdur.
Tabii.
Neyin durumu? Ruhun durumudur.
Ruhun durumu.
Ruh eğer böyle bir durumsa biz oraya çakrayı açıp güneş enerjisi bitkiye nasıl gelende saralmaz. Bu enerjiler kapalı oldukta da biz düşünün dördüncü çakramız saralmış.
Hı hı.
Enerji gelmiyor. Yavaş yavaş çiçeğe su verirsin ya, insanlar böyle kendilerine gelmeye başlıyorlar.
Evet.
Çünkü hayatımızda hep problemler yaşıyoruz. Ama önemli olan insan o problemlerin karşısında dik durmalı.
Dik durmalı.
Dik durmak için çakraların temiz olacak.
Temiz olması lazım. Evet.
Zihnin temiz olacak, bilinçaltın temiz olacak. Zor biliyorum, insanlar şimdi derler ay Kemale Hanım senin için hava hoş da tamam ama inanın ki çaresiz hiçbir durum yok.
Evet.
Bunu herkes yapabilir. Yeter ki bir uzmana gelip doğru tavsiye, doğru şifa almanız.
Evet.
Şimdi ruhsal sıkıntı, bir de dördüncü çakrası kapalı olan insan. Herkes kulağını açsın, duysun.
Evet, çok önemli.
Evlenemez.
Kesinlikle evlenemez.
Kesinlikle evlense bile doğru evlilik yapamaz.
Manşeti attı Kemal Hocam. Yani dördüncü çakranız eğer kapalıysa, ya yaşınız kaç olursa olsun unutun evliliği.
Evet, evlenemez. Bak
Ama o çakranın açılması gerekiyor.
ben negatif konuşmuyorum.
Açılır da.
Tabii ki açılır.
Evet.
Yani şimdi evlilik, mutluluk, sevgi çakrası kapalı ise öncelikle ben benimle mutlu değilim. Ben benimle kordonlarım kopuk.
Kendini sevmiyorsun, başkasını nasıl seveceksin?
Kendini sevmiyorsun. Başkasını nasıl seveceksin?
Evet.
Ve tabii ki biz bir enerji frekansı olduğumuz için sizin enerjiniz karşı tarafı da etkiliyor. Onu insanlar anlıyor ve sanki senin üzerindeki o negatifenerji insanları senden kaçırıyor. Neden evlilik olmaz? Çünkü bu frekansta olan bir insan Kendi frekansında insan bulamıyor. Çünkü o an senin kimlik frekansın yüksek ise, o an düşükse düşük insanlar, düşük frekanslı insanlar çağırıyorsun ve sonra bu olmuyor. Evliyken dördüncü çakra kapalıysa boşanmaya kadar gider ya da öyle. Çünkü mutsuzluk, cinsel isteksizlik, o çaresiz durum, agresiflik, stres, tartışmalar, kavgalar ki birbirini seven insan gidip isteyerek boşanıyor. Onu da gördüm. Neden? Çünkü negatif enerjiler varsa sevgi bir nefrete, bir kibire, bir kine çevrilebiliyor. Ve çocuğuna sarılamayan annenin dördüncü çakrası kapalıysa ne yapsın bu?
Hocam evet. Ben
Yani bu kadın. Söylüyorlar bana.
evet.
Açtıktan sonra ben ne duydum biliyor musun? Bir kız dedi ki Sercan Bey, Kemale abla ben dedi anneme hayatımda ilk kez sarıldım ve onu özledim. Yani anne de kapalıydı, kız da. Dördüncü çakra budur. Evlilik, sevgi, ilişkiler ve bu bütün her şeyi, bütün ilişkileri.
İlişki.
Mesela siz bir iş yapıyorsunuz, çevrenizle, patronunuzla, ticaret yapan insanlar, yani bütün ilişkilere yansıyor. Dördüncü çakra bu.
Hepsini bitiriyor yani. Dördüncü çakra.
Beşinci çakra kendini ifade etme çakrası, konuşma, yöneticilik, reklamcılık, CEO, hocalık, yani konuşma, iletişim.
İletişim. Boğaz çakrası diye geçiyor değil mi?
Beşinci çakra boğaz çakrası ve burada eğer kapalı ise boyun ağrıları, boyun fıtığı, ağız, boğaz, ağız ve burunda sorunlar, fiziksel, alerjik durumlar, bademcikler, ses telleri, tiroid hormonlar da sorun yaşayabilirsiniz. Yani bu gene diyorum hastalık doktora ait, enerji gelmiyor o zaman çakrada, o boğaz çakrasında bunlar olabilir.
İfade etme zorluğu mu yaşar bu kişiler?
İfade etme zorluğu.
Mesela bir iş başvurusu yapacaksınız.
Kendini ifade etmezsiniz, gönderirler sizi.
Efendim, ilk olarak aslında şu özetle şunu söylemek gerekiyor. Yani eşinizle bir kavga, huzursuzluk yaşıyorsunuz günlerce, haftalarca. İlk olarak aslında doktora gidip psikolojik destek alabilirsiniz. O ayrı konu.
Tabii.
Ama bir de şu dördüncü çakraya bir baktırın.
Evet.
Bir de beşinci çakrada da iş başvurusu yapacaksınız veya bir kişiyle görüşeceksiniz. Kendinizi ifade etmeniz gerekiyor. O yüzden de bir hani derler ya rutin kontrol gibi bu beşinci çakraya da bakılması lazım.
Çok yöneticiler var mesela Sercan Bey, işte bankada, şirkette.
Evet.
Ya diyor ki Kemal Hanım sunum hazırlamışım, sunamıyorum.
Evet.
Yani gerçekten de ben şimdi siz bana geldiniz mesela ilk danışanım, hiçbir şey sormuyorum. Yani gelen insanlar diyorum.
Evet, evet, evet.
Doğum tarihine bakıyorum bir de çakralarına. Ben hiçbir şey sormadan anlatıyorum. Diyor ki ya zaten benim derdim o yani. Sunamıyorum. Mesela bakıyorsun 5. çakrası kapalı.
Kapalı.
Evlenmemiş, ben 4. çakranı kapalı buluyorum. Diyor ki evet ben zaten evlenmedim mesela. Şimdi onun için de ben 22 senedir bunları göre göre onun için böyle diyorum ki evlenemez.
Evet. Tecrübe.
Çünkü tecrübeden konuşuyorum.
Tecrübe, evet.
6. çakra iki kaşımızın ortasında basiret gözümüz.
Alın çakrası.
Çok önemli çakramız.
Üçüncü göz dedikleri yer mi?
Evet, üçüncü göz yani ruhun gözü, basiret gözü.
Hı hı.
Yani ruhun gözü açık olmadığında siz hakikatları görmüyorsunuz. Aslında görüyorsunuz ama görmez duruma geliyorsunuz. Ve doğru kararlar veremiyorsunuz. Doğru kararlar veremedikte o size zarar olarak dönüyor. Baş ağrıları, baş dönmeleri, migren, sinüzit, göz ve kulakta sağlık açısından problem yaşayabilirsiniz. Yine diyorum oraya enerji gelmiyor. Ben ondan konuşuyorum. Yoksa tıbbi bir şey konuşmuyorum şu an. Uyku sorunları, nedensiz stres ve agresiflik. Yedinci çakra yaradanla bağ çakrası. O artık bütün çakraların
Çakraların çakrası.
çakraların ötesi. Yaradanla bağ, o çakrayı insanoğlu hiçbir nazar, hiçbir büyü, hiçbir sülaleden lanet kapatamaz.
Çakraların çakrası diyelim.
Onu yaradan kendisi musluğu bir kapatır isterse.
İsterse.
Niye? Çünkü o insan eğer yaradana karşı, yaratılanlara karşı bir önemli bir suçu, günahı, hatası varsa onu yaradan kapatır. Ben de oraya karışmam. Biz karışamayız. Tamam, onun da bir yollar var, tövbe falan söylüyoruz. Onları yaparlar. Eğer o kapalıysa, başkaları da kapalıysa, önce onu yaradan açmasa biz buraya girişemeyiz. Yani benim eğitimlerde biz öyle aldık eğitimi.
Çok önemli hocam ya.
Dolayısıyla hayatınızda eğer mutsuz iseniz, evlilik yapamıyorsanız, çocuk ile ilgili hamilelikte sorunlar yaşıyorsanız, para çakranız kapalıysa, parasal, finansal, işte bir engeller varsa, yaşam sevinciniz ve yaşam kaliteniz düşmüşse, çaresiz iseniz çaresi var.
Vallahi. Parası.
Bunu demek istiyorum.
Evet.
Sadece bu farkındalık yoluna girmeniz lazım.
Evet.
Sürekli ben affet, kendini sev. Bu emirleri, ben buna emir diyorum. Çünkü yardım etmeden bunları kimse yapamaz Sercan Bey.
Yapamaz.
Ben insanların hayatının içindeyim. Hayatın dibi var, bir de hayatın ortası var, bir de hayatın kaymağı var, değil mi? Kaymakla uğraşanlar tamam da ben hayatın dibinde olan insanların yanındayım. Çünkü o çaresiz insanları görüyorum. Bana gelen gözünde sevinç olmayan, biliyor musunuz? İnsan gelsin sana desin ki Kemale Hanım ben yaşamıyorum, bir otum. Bak bu kelimeleri ben yazıyorum defterime. Kemale Hanım keşke kanser olsam da derdimi bilsem. Ya diyorum öyle söyleme. Bakın bu durum, bu çakranın kapalılığı insanları o duruma getiriyor.
Çakraları da ilk bölümde tamamladık.